Selamun aleyküm. Yeni bir yepyeni bir kostüm puanlama videosu var arkadaşlar önümüzde. Ve şimdi başlıyoruz. Kostümler seçilecek. Ben de onlara puan vereceğim. Evet. Bakalım hangi kostümler like alacak, hangi kostümler dislike alacak. Bunları hep birlikte göreceğiz dostlar. Kanala abone olup like atmanız önemli. Bu arkadaşlara katılmak istiyorsanız. Dop dolu kostümler var önümüzde. Ben jüri yerine geçeyim. Özür dilerim vurduğum kişi. Şimdi Medusa Ems güzel. Sırada Korsan Jin kostümü var. Bu kostümü de ben seviyorum, geçebilirsin. Rockabilly Mortis. Ee, şimdi arkadaşlar. Yani arkadaşımızı kalbi kırmızı istiyorum ama Rockabilly Mortis bence kötü. Ve son olarak Viking Bull. Viking Bull kostümde arkadaşlar. Yani bence kötü bir kostüm yine. Kazananların yanına gidelim. Babaanne Coşan'da Küflü Mike var. Küflü Mike'a da ben good veriyorum. Evet. Öldür beni. Öldürsene oğlum. Ben şuraya gireyim de öleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk turumuz böyle geçti. Sizce bu kostümler iyi mi güzel mi? Evet. Sıradaki gelsin. Arkadaşlar yan, yanındaki jüri babaanne coşturan.
Sonra Robloxçu Selen öyle öyle sırayla gidecek dostlar. Bu birinci partı, ikinci partını da açacağım. Ben de kostümümü seçeyim. İyi bir kostümü diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben Godzilla Buzz'ı seçiyorum. Kırmızı Godzilla Buzz'ı yarışmaya katılacağım. Roblox herkes hazır versin dostlar. Baran Pro'da hazır ver, başlayalım. Heh. Oo, güzel kostümler var. Ares Nani falan var, iyi. Ben de şöyle sıramı alayım. Abicim ulti kasmayın. Dur kanka, ulti kasma. Aha, ilk kostüm dislike aldı lan. Roblox'cu Selen maalesef dislike aldı. İkinci kostümde like alacak mı acaba? Aldı. Hükümdar Rico. Aa, Hükümdar Rico dislike aldı lan. Oo. Sıra bende Godzilla Buzz'da. Yok. Aa, köpek balığı Colt da dislike aldı. Lan Godzilla Buzz'dan dislike aldı oğlum. Oha lan. Lan nasıl? Oha. Arkadaşımın listesi bu şekilde, ona karışmıyorum. Oğlum iki tane hipercharge kostümüm var lan onlar. Arkadaşlar Judy, Judy Selen adlı arkadaşımız. Ben kostümünü değiştireceğim. Dislike aldı çünkü. Arkadaşlar ben şimdi bir kostüm seçsem hangisi ortalığı karıştırır? Ortalığı karıştıracak öyle manyak bir kostüm. Aha işte bu. Kabus sende. Haha. O kavga etmeyin. Ben hazır mı verdim? Judy Selen adlı arkadaşımız. Evet, herkes kostümlerini seçiyor. Hazır deyin.
Abi Kabus Sandy bence kazanır ya. Gerçekten ooo. Çok iddialı kostümler var. Jüri Selen. Jüri sıraya geçti bile. Aha başladı. Vurma lan. Aa, Squad Buster Shelly ilkten dislike aldı. Koala Nita. Like mı dislike mı? O lan o da dislike aldı. Ben şuradan sıraya geçeyim. Bana ne veriyorsun? Of yes, like aldım. Arkadaşlar bu arada bunlar herkesin düşüncesi. Oh, şuraya atlayayım o zaman. Bunun tadına bak. Bul şuradan duvarı. Teşekkürler. Lan öldürme beni. Aa, Kral Yengeç Tik'le dislike aldı. Abi Tıknaz Daryl dislike almaz herhalde. Lan o da mı dislike aldı? Oğlum Tıknaz Daryl dislike alamaz lan. Jüri, sıradaki jüri bunun tadına bak. Ya da Baba Piro olsun. Jüri Baba Piro. Evet arkadaşlar. Şimdi yine kostüm değiştireceğim. Aynı kostüm seçmek yasak. Ben şöyle oğlum iyi bir kostüm bulacağım. Aha tamam. Ortalığı karşılayacak Kraken Surge. Seçtim kostümümü. Hazır mı dedim. Roblox Selen de seçti mi? Evet başlıyoruz. Oo, iddialı kostümlerin olduğu bir yerdeyiz lan. Ben şuraya geçeyim oğlum. Jüri bu arkadaşımız. Ro- sıradaki Robloxçu Selen. Ana bölüm son Rico. O bölüm son Rico like aldı. Sokak Ninja Sara'da. Lan dislike mı aldı? Aa. Oğlum hayret içerisindeyim lan. Like aldım. Dur şunu da izleyeyim. Ha o da like aldı. Oğlum Sokak Ninja Star'a dislike aldı. Oha. Dur öldüreyim seni kardeş. Öl öl. Bir öl. Beyler öldürün beni.
Kötü şeyler yazmayın.
Berat'ı davet edecek mi?
Ne diyorsun?
Evet, davet et.
O da gelsin.
Eee, eee, ne oldu?
Neyse ayrılsın, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, son tur. Bu turdan sonra bitiyor. Jüriyi belirleyelim. Jüri de Baran Pro olsun. Jüri de Baran Pro adlı arkadaşımız olsun. Ona verdim jüriliği. Evet, şimdi ortalığı karıştıracak bir kostüm seçmem lazım. Aga şimdi hangi kostümü seçsem bilemedim. Oğlum serseri, serseri alacağım lan. Serseri kesin kazanır. Sersericiyiz oğlum. Hazır verin. Berat hazır ver. Abi. Hah. O yine ortalığı yakan kostümlerin olduğu yere geldik. Kasma lan ulti benden. Evet. Berat oğlum puan alacaksın. Ha Berat like aldı. Yıldız Şeli yeni model Roblox Selen. Ha Yıldız Şeli de like aldı. Roblox Selen like aldın, geçebilirsin, yürü. Ben de like aldım. Yes. Selen kazandın sen. Selen sen kazandın. Baba Piro like almış. Aa. Kızıl Şövalye Surge. Selam kardeş. Beni mi öldüreceksin? Öldür. Sık beni, öldür. Öldür beni. Öldürsene lan.
Abi neden uçuyor lan?
Sen beni öldür bir.
Benim şeyim var orada.
Dur. Berat geldi, kazanmış. Kırmızı Bürcü Barley maalesef elendi. Başka Surge vardı. Durun. O da kazanmış. Ben sizi keseyim şuradan. Bunlar da birbirlerini öldürsün. Ölmedi lan. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Gayet iyi bir video. Like atıp abone olun. Bye.